Yahşi cazibe. Bura İstanbul yedi tepe kullan tepe tepe. Yahşi cazibe. İstanbul seni acil bekler. Yahşi cazibe. Bura İstanbul yedi tepe
Hoş geldiniz hanımefendi.
Hayırlı gününüz olsun.
Aradığınız özel bir şey var mıydı? Yardımcı olayım.
Yo, ben özel bir şey tapmıram. Ben özüm taparım, sağ ol.
Bravo, bravo. İşte en çok sevdiğim müşteri tarzı. Yeniliklere açık, macera peşinde.
Yo, ben macera peşinde değilim. Ben özüme yaraşan, yaxşı kömləklə eteğe bakıram.
Aman hanımefendi, ne kadar güzel durdu üzerinizde. Daha önce mankenlik yapmış mıydınız?
Ay kardeş maşallah, sende de ne göz varmış. Bakmadan bir dakikada anladım.
Sizde star ışığı var ve bu bluz size çok yakıştı.
He, ışığı vardır. Doğru dersen, ben de farkındayım. Işığı vardır ama parlatmak lazımdı. Mənə buna uygun etek verirsen.
O güzel bacakları kapatmayalım derim ben. Bu nasıl?
Kardeş doğru dersen, hoş dersen de bu etek dediğin kemer kadar bile yoktur. Gerçi Sarı Kara Fatma da həmişə belə giyinir ama ay yok yok, bu mənə çoxdur.
Öyle demeyin. Kendinize engeller koymayın hanımefendi. Koy verin gitsin. Yeni bir siz yaratın kendinizden.
Yeni bir mən. Yani doğru dersen, mən illərdir özüme engeller koymuşam, indi engelleri kaldırıram. Yaxşı o vakti mən alıram.
Peki kredi kartıyla mı ödeyeceksiniz, nakit mi?
Ay yok, mən kart mart istemiyorum, mən pul vereceğim.
Peki o zaman ikisi birden 550 lira. Ama siz yabancı değilsiniz, 545'e olur.
Efendi, efendi! Mən bu eteğle, kömleğinle beraber seni almıram. Bir de utanmadan 545 olur deyir. Sen yabancı değilsin, ben sana 5 lira indirim yaparım deyirsen. Sen beni ahmak sandın, he?
Estağfurullah hanımefendi. Yeni sezon malları bunlar. Yeni ürünler.
Bunlar yeni sezon ürünleri olabilir ama ben seri sonuyam. Sen bunları sarı saçlı, elinde it olan Simge adında bir ahmak gelende ona kakalayarsan. Hayırlı günler. Neymiş? Ben herici değilmişim. Hadi oradan be. Ben hayatımda ilk defa görmüşüm senin o kabut sıfatını. Sen beni ne zannedersen ki?
Sorma abla ya. İndirim başladı diye doluştular mağazaya ya. Reyonumu da attılar ya.
Aa, Erdoğan?
Salam Cazibe. Nece sen? Oh, oh canım benim ya.
Sen burada ne edirsen?
Ben Denizli'deki tekstil imparatorluğumuzun yakışıklı veliahtı olarak burayı bir denetleyeyim dedim. Arkadaşlar nasıl çalışıyor? Ben bir de bir öğreneyim bir işi falan diye. Öyle <laughs> geldim işte. <laughs>
Ay, yaxşı o vakti. Sen mənə indirim de eləyərsən, hə?
Sen ne diyorsun ya? Ben sana indirim de yaparım, bindirim de eyleyerem.
Sence bu necədir?
Sen nasıl bir şeysin ya? Tek kalemde mağazanın Milano haftasında seçilen kıyafeti çektin aldın be. Ona bir kombinasyon. Bu yılın yeni şeylerinden. Bak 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 kombinasyona bak. Bunun altına böyle yaptığımız zaman trend kavgasından kurtulacağız. Alacağız, yürüyeceğiz, şıkır şıkır olacağız.
Yaxşı. O vaxt mən gedim deneyim.
Hadi gel beraber deneyelim.
Yo, mən onsuz da deneyə bilərəm.
Olur mu canım? Ya perdenin arkasından gözetleyen olur, bir şey olur falan. Yani yardım edeyim.
Yaxşı o vaxt.
Hadi bakalım. Şöyle alayım ben seni. Ben kalayım burada değil mi? Kalayım.
Yahşi Cazibe, İstanbul seni acil bekler. Yahşi Cazibe, Bura İstanbul, yedi tepe kullan tepe tepe. Yahşi Cazibe.
Tata.
Vay be, vay vay vay! Yok böyle bir güzellik ya. Bu ultraviyole güzellik karşısında kalıcı körlük yaşamamak için güneş gözlüğümü alıyorum ve bakıyorum. Vay! Applaus, bitte schön, sehr schön, hatta...
Vallahi Erdoğan kardeş, mən həyatımda belə yaxşı bir etek görmemişim. Vallahi sen modacı olacak oğlansan. Ha?
Yani ben aslında senin kocan olacak adamım ama... Yok mu o sumocu Kemal, sumocu Kemal?
Ay Kemal dersen. Ya sence Kemal beni belə beğenir?
Yani Kemal abinin böyle bir gustosu, böyle bir fashion design'ı yok ama... Seni ismi Erdo beğenmedi de o mutlaka beğenir. Son zamanlarda beni bir sevmiyor, bir kıskançlık başladı. Böyle kendine bir barışıksızlık başladı. Artık kendisine bilmiyorum yani. Neden böyle kıskanıyorsa beni. Ben sana son zamanlardaki favori şapkamı vereyim. <laughs> Bak bakalım. This is it. Arkasından da şunu verdim mi? Leopara muhteşem bir uyum. Yani doğanın renkleriyle bezedim seni ya. Heyecandan düşürdün. <laughs>
Yaxşı o vaxtı mən gedim pulunu vereyim.
Pulu derken? Ne pulu ya? Saçmalama. Şşt, duymamış olayım lütfen. Şunları sana vereyim.
Ay boncuğ, boncuğ.
Boncuğu da şey <laughs> alıp şapkası da çıktı.
Ay.
Onu da şey yapalım. Bunları da...
Ya Erdoğan kardeş, hiç öyle şey olar. Ben pul vereyim. Ha?
Olmaz, olmaz, olmaz. Bugün sana, yarın bana. Yani. Şapkayı da
Vallahi bilemedim ne diyeceğimi. O vakti ben giderim. Hayra karşı.
Ha bırak bırak ötsün ya, bırak ötsün.
Oğlum, az önce kadına sattığın elbiselerin parasını kredi kartıyla mı aldın, nakit mi?
Patroncum, hamili kart yakinimdir kontenjanından para almadım. Sen zaten ay sonunda benden kesersin, değil mi?
Ne olan? Sevgilinle ilk günden çete kurup beni mi soyacaksınız? Ne hesabı, ne parası?
Patron, hiç yakışmıyor böyle paranoya hareketler ya. Ben kapitalizmin esir aldığı ruhlarımızı rahatlatalım, aşkla, sevgiyle büyütelim istiyorum. Nerede kaldı bizi biz yapan değerler? Nerede geleneklerimiz? Nerede göreneklerimiz? Nerede soğuk soğuk içtiğimiz ayranlar?
Başlatma olan geleneğine. Hemen elbiselerin parasını ödeyip defolup gidiyorsun.
Ben zaten kovmasan da giderim. Böyle para göz bir sektörde çalışmak istemiyorum. Allah! Sen bana kredi kartına taksit yapıyor musun onu söyle. Ya da bugün alsak Ocak ayında ödeyebiliyor muyuz? Çalışan indiriminiz var mı? Kredi kartımızın limiti yetmezse senet yapabiliyor muyuz? Romatizmaya en iyi ne gelir?
Bela mısın sen ya? Defol git Allah'ından bul ya.
Tamam ben Allah'ımdan bulacağım ya. Zaten ben bu tarz lafları bekliyorum ya. Ben gidiyorum.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi. Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.